Canlı performans on üç Ekim iki bin yirmi beş. Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Ferda Güneş, biricik anneciğim, seni her daim seveceğim. Padişah değilim çeksem, otursam, saraylar kursam da asker yetirsem, hediyem yoktur ki dosta götürsem. İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
İki damla yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Mahsuni şerifim çıksam dağlar, rast gelsem de avcı vurmuş maral. Doldur tüfengini beni yaralı. Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
on üç Ekim iki bin yirmi beş Canlı performans. Sanma ki üç günlük dünyada yüreği fakir. Gerçek sevgiyi göremediğinden anlam normaldir. İşin sırrı yanan güneşe çıplak gözle bakmak gibidir. Her bünye kaldırmaz. Ya erendir ya sevistir, çünkü bir milyarda bir ümittir. Senin içindedir, sevgidir.